Vatan millet Sakarya, dinimiz İslam, tık. Faizli ev almış. sıfır yetmiş dokuzdan bilmem ne. Abi vatan millet Sakarya artı TOKİ üç artı bir nasıl oldu?
Of.
Mecnun'u olan adam e, davaya küsüp efendim karşı mahalleye geçmez.
Ya teşkilatçılık iyi de güzel ama kullanılmak bu işte var.
O cinsten, o kumaştan bir adam olduğunu düşünüyorsan yarın ahirette Cenab-ı Hak bana bu soruyu sorar mı? Sana bu kadar yetenek ve kabiliyet verdim ve sen dava namına hareket etmeyip, fedailik yapmayıp e, kenarda pasif bir şekilde yok akademisyen olacağım, yok bürokrat olacağım diye takıldın. Şimdi bu cihaza, bu nimetlere karşı bu bedel mi ödenir dendi mi? Sen yüzde doksanlık bir adamsan, dava namına faydan yüzde doksansa kalkıp bu yüzde doksanlık kabiliyeti kariyerine verirsen çok başarılı bir profesör olabilirsin ama birileri gelir seni kullanır, İslam'ın aleyhine çalıştırabilir yani.
Şimdi biz tabii biraz daha hani şey yapabilirsek, yani teşkilatçılık konusuna odaklanabilirsek bizim tarafa tekrar yine geliriz. Yani buradaki açmazlar, problemler. Ben bazı meselelerin sadece bizim tarafta olmadığını düşünüyorum. Mesela bir şey değiştirmek noktasında azmetmiş bir e, genç, bu fikri nereye ait olursa olsun, kime ait olursa olsun önemli değil, İdeolojisi olan, bir şeyler yapmak isteyen bir genç e, bir şeylerle karşılaşacak hayatında.
Hı hı.
İşte bir takım bedeller ödemesi gerekecek.
Evet.
Bir şeylerden feda etmesi gerekecek.
Evet.
Burada nasıl bir yol izlenebilir? Ya da ne yanlış mesela çok yapılıyor?
Şimdi bunun aslında dönemleri var yani de. on beş yaşında bir genç olsun. İlk defa birileri sana vatan, millet, Sakarya bir şeyler anlatıyor. İşte ümmeti kurtaracaksın, devleti kurtaracaksın. Artık gittiğin kuruma bağlı yani.
İşte artık e, tabi olduğu ideolojiye göre işte rejimin aslında müdafasını yapan bir fikirse ona göre işte ya zamanında işte Kuvayi Milliye, tabii bu da bizim değerimiz.
Ha. Ha, o da olabilir. Aynen.
Hı. Ama işte bu değere göre mesela adam görüyor veyahut işte Lenin'i görecek, örnek veriyorum. Ya Lenin, Stalin işte dünyayı şöyle kurtardılar, şöyle cennet yaşattılar falan.
Evet. Şimdi solun serüveni çok farklı. Adamlar örgütçülüklerinden aç kalarak ölüyor yani.
Tabii ya.
Onlar ayrı bir manyaklık seviyesinde.
Tabii.
Onlara akıl vermemize çok gerek yok.
Tabii.
Baksınlar işlerine. <laughs> Ay. Yani bir tane şey var. Mahir Damatlar diye bir adam var. İşte yetmişlerde komünistlerle kapışan böyle Muhsin Yazıcıoğlu'nun yanındaki işte ekipten biri. Bir röportajında diyor ki adam ya diyor biz diyor işte üniversitelerde adamlar vurduk komünistler. Biz hapishaneye attılar. Vurduklarımız başımıza bela oldu. Vurmadıklarımız diyor dağa kaçtı. Onlar da milletin başına bela oldu. Karşı tarafla böyle bir zaten husumetin var. Ya seni hapse sokturacak, harekete sokar. Ya da gelir memlekete çökmeye çalışır falan filan. O yüzden karşıyı boş veriyorum da. Önemli olan bizim tarafın bir şeyleri algılaması yani.
Ha, bu tarafta ne diyecek diyorsun sen?
E, aynen. Şimdi karşı taraf da anlayabilir de buradan bir şey. on beş yaşında böyle bir dava sahibi genç, o ergenlik, gençlik, enerji, dinamizm, çok düşünmeden yani ölüme gidebilecek bir şey.
E, pimi çekilmiş bomba gibi varlık adam on beş yaşında. Biz on beş yaşındayken şey diyorlardı. Bak sizi kullanırlar ha, dikkat et falan filan. Şimdi harbiden seni kullanabilirler. Böyle bir realite var. E, bugünün konjonktüründe tabii işler daha rahat. Kullanılsan kullansan nasıl kullanacaksın? İşte otuz sene önce ölebiliyorsun. Vuruyorlar seni. İşte şimdi on beş yaşındasın. Yani eğitimin var, efendim kariyerin var, ailenle ilişkilerin var, kendi şahsi psikolojin var vesaire vesaire. E, genelde on beş yaşındaki adama verilecek öğüt bu dinamizm ve teşkilatçılıkla yaşa ama diğerlerini de ekstradan ihmal etme. Hiç ihmal etme desen umrunda olmaz zaten adam. Ya kardeşim sen bu davayı bilmiyorsun. Abi biz çok gördük böyle.
Biz çok gördük.
Ha. Onu ikna edemezsin. Şunu anlaması lazım. Bence serüvenin nereye dönüştüğünü anlarsa sonunda nereye geleceğini anlar. Mesela on sene önce bir tane e, oturuyoruz. İşte çay masası, tabureler var. Bir tane çay ocağı. on yirmi tane adam var. İçlerinden biri bana işte böyle teşkilat mevzuları konuşuluyor. Devleti kurtarıyoruz an itibariyle. Orada ben böyle hafif sırıttım. Orada yetkili arkadaş dedi ki Mustafa niye müstehziyane müstehziyane gülüyorsun dedi. Yoksa sen dedi bizim on sene sonra bu ülkeyi yönetemeyeceğimizi mi düşünüyorsun? <laughs> Ben de dedim ki evet, yani yönetemezsin yani.
Yönetemeyeceksin kral.
Bu realiteye aykırı bir şey.
Öyle bir şey yok yani.
on senede çay ocağından bizim kalkıp devlet yönetecek pozisyona gelmemiz yaşımız itibariyle de mümkün değil yani.
Bir siyasinin bir sözü vardı hatırlarsan.
Hı.
Yani diyor işte gençler işte biz bu yola çıktığımızda önce dünyayı kurtarmayı düşündük.
Evet.
Sonra biraz uğraştık, baktık olmuyor, ülkeyi kurtaralım dedik. İşte baktık olmuyor, ülkede olmuyor. Artık dedik ya bari bulunduğumuz ili kurtaralım. O da olmuyor, ilçe şu an mahalledeyiz ve adam tabii milletvekili bunu söyleyen.
Artık. Ha. Yani evet.
Ama şimdi çok böyle büyük,
İşte on beşinde çok anlamazsın bu işleri. Deli gibi koşturursun. Kendini öldürtme. Biraz da kariyerini iyi gitsin iyi. yirmi üniversite yaşları. Üniversiteye gelirsin. Ee, işte evlerde kalmaya başlarsın. O da kalmadı. Yurtlar artık her yerde de. Hadi diyelim teşkilat evinde kalıyorsun. Aslında anlatacağımız serüven de eski bir serüven yani. Türkiye'nin bugünkü genç sosyolojisine uygun değil ama. E, teşkilat evinde evet.
yani biz bile aslında geride kaldık bu teşkilat meselesinde, artık daha farklı bir konsept var.
Aynen. Şimdi mesela üniversitede listeden mezun olun, on beş yaş dinamizmi biraz devam ediyor ama diyelim üniversiteye geldin, teşkilat evine gittin, kalıyorsun. İşte vakıfın, derneğin, cemaatin, tarikatın, bilmem hangi gruba aitsen yani. İlle de S T K alması da gerekmiyor. O üniversite evinde de bir dört seneni, beş seneni geçiriyorsun. O süreçte genelde artık bazı işlerin çok da öyle anlatıldığı gibi olmadığını görebiliyorsun. O heyecan yavaşça pörsüyor. Reel hayat senin karşına çıkmaya başlıyor. Planlar yapmaya başlıyorsun. E, farklı bir şehre gitmişsin. O samimi gördüğün, o da lisede samimi bir şey gördüysen yani. O ortam artık üniversite ortamında göremeyebiliyorsun. Böylece artık umutların gittikçe kayboluyor. Bu işlerin boş olduğuna dair, bir yere varamayacağına dair. otuzuna doğru geliyorsun. Reel hayat başlamış. İş mevzun, işe girdiysen artık işin iyi mi kötü mü? Genelde teşkilatçıların işi iyi olmaz. Lisede, üniversitede erken kovalayanlar erken pes ediyor ve Kötü yerlere geliyor. Geç kovalayanlar genelde menfaat odaklı oluyor falan, böyle şeyler var. Neyse otuzuna geldin. İş hayatında ailen, çoluğun, çocuğun, işlerin var. Çok muhtemelen bırakmış oluyorsun bu işlerin hepsini. Sonra şunu sorgulamaya başlarsın. Ulan biz işte üç yıl, beş yıl, on yıl bu işleri kovaladık.
Ne oldu?
Ne oldu?
Elimize ne geçti?
Ha, bir bakıyorsun. Harbiden teşkilatçıların, özellikle mecnunların, yani manyak olan adamların e, eline bir şey geçmez kolay kolay. Teşkilatta iki tür adam vardır. Harbiden böyle halis muhlis vatan millet Sakarya, Türkiye var işte efendim İslamiyet, böyle bu modda takılanlar. Bir de bunları söylemsel olarak kullanıp hakiki teşkilatçıları da işte yöneten, yönlendiren, kendine menfaat devşiren, nemalanan arkadaşlar, yöneticiler.
Oradan nemalanan mı? Menfaat devşiren adam. Yolunda A Ş diyorsun yani.
Heh, yolunda A Ş, evet. Bu yolunda A Ş, otuzunda da kırkında da yolundadır.
Her daim.
Aynen. Çok zordur yani. Bir sürü böyle adam var. Mesela X partisinden girer olmadı, Y'ye geçer yani. Hiç umurunda olmaz. Ya kardeşim sonuçta bu da şudur budur. Oğlum sen onu Siyonist ilan ediyorsun falan filan.
Tabelalar önemli değil canım. Mesele dava.
Aynen. Yani şimdi muhtevayı korumak bazen bunu gerektirir de çoğunlukla bu arkadaşlar muhtevayı değil menfaati koruduğu için parti, dernek, S T K, vakıf, görüş, diyalektik çok önemsemezler.
Menfaati korur.
Habire değiştirirler. Şimdi bir kere şuna bakacaksın yani. Sen on beş yaşında, yirmi yaşında bir genç olarak senin büyüklerin ne iş yapıyor? Gerçekten bu davaya hizmet ediyor mu, etmiyor mu? Kendi hayatları. Bence en temel şey reel hayatlarında kardeşim bu adamlar dava adamı mı? İşte X kurumunun e, Sakarya İl Başkanı, Y kurumunun genel başkanı. Reel hayatını öğrenebiliyorsun. Çok zor şeyler değil bunlar. Bir bakıyorsun kolpa. Yani vatan millet Sakarya, dinimiz İslam, tık. Faizli ev almış. sıfır yetmiş dokuzdan bilmem ne. Abi vatan millet Sakarya artı TOKİ üç artı bir nasıl oldu?
Of.
Kardeşim orada da bir karanlık. Siz bilmiyorsunuz.
Orada da bir şey. Siz bilmiyorsunuz burada bir takım hesaplar.
Biz bilmem. Şimdi bu kolpaları zamanla ayıkıyorsun. İlk gittiğin bir sene iki sene ayıkamazsın yani. Zamanla bir görürsün. O ulan biz boşu uğraşıyormuşuz.
Ya hepsi kararmaya başlıyor yavaş yavaş.
Aynen. E, onların e, kendilerine menfaat devşirdiğini ayıktığın anda bir varta başlıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Sen şimdi çok şey feda ettiysen lisede zaten bayağı bir şey kaybediyorsun geleceğe yönelik de.
Tabii.
Üniversite sınavı geçmiş, işte efendim iyi yerlerde okuyamıyorsun.
Geçmiş.
E, sicile bir şeyler girdiyse kavga dövüş, silah millah çart çurt. Ananı ağladı. E geldin vartaya gelelim. Geldin görüyorsun yöneticiler yalan çıktı. E davanın doğruluğuna dair şüphen olmaması lazım ama insan psiko- psikolojisi sağda da solda da var bu. Yöneticiler işte vakfın büyükleri falan filan bakıyor kolpa. Davayla irtibat konusunda sorunlar çekiyor. Bu net yanlış bir şey. E, bu meseleyi sindirmediğini, taklidi iman gibi yani, taklidi teşkilatçılığın gerekliliklerinden bir şey gibi yani. Yani e, çok da inanmıyormuşsun meseleye.
Mecnun'u olan adam e, davaya küsüp efendim karşı mahalleye geçmez. Teşkilata küsebilirsin. Dersin ki bu adamlar kahpe. Mesela bir Müslüman bir adam kalkıp işte yedi Ekim'den bugüne İslam ümmetinin yaptığı tavırlardan sonra ümmetten umudunu kesebilir mi? Ümmetten umudunu kesebilirsin. İslamiyet'e bir tavır sergilemezsin. Benim böyle bir sürü arkadaşım var. Adam İslam'dan da oldu yani. Ya bunlar bizi kullanıyor. Tamam kardeşim kullanıyor da ne yapalım yani? Davaya, davaya küstün, dinden çıktın, Allah'a hedef almaya gittin, değişik ateist, komünist bir şeye dönüştün yani.
Ne yapıyorsun kral ya?
E, bu vartaya düşmemek lazım. Yapacağın şey ya arkadaşlarla yeni küçük lokal bir ekip oluşturursun, ya ekibini değiştirirsin.
Evet.
Harbiden salihlerin, halislerin bulunduğu mecralara gidersin. Genelde böyle siyasi organizmalar içerisinde bulunan arkadaşlar cemaat tarikat ayağına dön- dönmek zorunda kalıyor. O da tabii cemaat tarikat takılıyorsun. O da otuz kırk yaş grupları. Onlar da bir süre sonra buraya da tepki. Derken elli altmış oldun. elli altmışta da artık zaten pil çekildi. Abim ömrü hayatında hep e, kolpa sofilerin, <laughs> efendim kolpa teşkilatçıların yanında hayatı geçmiş oluyor.
Diyor ya kaç defa Bismillah deyip de sonunda bir elhamdülillah diyemeyenlerin buluştuğu toplandığı yer diyor.
Hı. Bismillah. <laughs> Evet. Ya aslında hı.
Çok mesela bu şeyi çözmüş mesela bunu diyen isim. Mesela bu şeyi şey ama çok iyi çözmüş yani.
Evet. E, kritik olan şey şu, ömrün nerede geçiyorsa, nasıl şekilde geçiyorsa, kim seni kullandı, ne oldu, ne bitti. Bütün o teşkilatlık, teşkilatçılık serüveninde önemli olan anı Allah rızası için yaşayıp yaşamadığın. elli yıllık teşkilatçı olursun, Allah rızası için hareket ettiysen elli yıllık amel gelir baba. Dersin ki ya Muhsin Başkan'ın güzel bir sözü var, şey diyor. Ne yaptıysak e, bilerek yaptık, isteyerek yaptık. Birileri bizi kullanmış da olabilir, bir şey yapmış da olabilir. Ama biz yani Allah rızasını hedef tutmuş, ona göre amel etmiş bir adamın rahatlık tavrı. Kardeş, niyetler biliniyor. Biz ne yaptığımızın farkındayız ama
Tam burada aslında şunu söylüyorsun abi sen. Ya teşkilatçılık iyi de güzel ama kullanılmak bu işte var. Kullanılıyorsun. Şimdi bazıları şunu söylüyor.
tabii canım yüzde yüz var.
Kardeşim işte bir şeyler yapacaksın da kullanılmayacağın ne malum. Hiçbir şey yapma daha iyi falan.
He, bu da tırt.
Şimdi burada e, bu çıkmazdan nasıl çıkacağız?
He.
Yani
Ya şöyle, ben mesela bugün bir genç adam gelse yirmi yaşında, üniversiteliyim abi ben böyle bu denklemdeyim yani ne yapacağım? İki şey var kardeş, ya kendi grubunu kur, üç beş iş yap.
devam et yani. Küsme.
Evet.
Mesela burada o.
Ee, yani küçük lokal bir iş yap ya da gözünü karart, stratejik büyük bir şey oyna, bedelini de göze al.
Hem yapmıyorsun.
Böyle yapanlar da var. üç beş kişi, on kişi, yirmi kişi stratejik davranıp canlarını da ortaya koyabiliyor. O kadar dava adamıysan ikinci seçenek.
Peki, peki, peki şu nasıl abi? Kardeş biz bu yollardan geçtik. Bunlar böyle adam kullanırlar. Böyle çok böyle şeylerle uğraşmayın gençler. Bir şey yapmayın. Ne gerek var bunlara falan.
Yani ne gerek var?
O abi başka yerde zaten muhtemelen kullanan abi konuşuyor bunu.
İşte hem o bir de şu var. Çok ciddi tabii kullanılmış ve şey yapıyor yani yıkıcı bir etki oluşturuyor aslında.
<laughs> Ya bu aslında çok anormal karşılamıyorum.
Farkında değil.
Böyle hayatımda bir sürü sahne var bu cümleyi kuran abiler, kardeşler. Kardeşim tamam evet kullanılmak var ve bir yere varamıyorsun. Yani bir garibana da mı yardım edemiyorsun? Mesela üç tane arkadaş birleşin, arkadaşlarınıza WhatsApp'tan mesaj atın, para isteyin.
E tabii.
Gidin bir garibanı doyurun. Bak bu da bir teşkilatçı bir faaliyet.
Tabii. Tabii.
Bugün gerçekten mesela benim arkadaşlarım var, bazen beni arıyorlar. Diyorlar ki para var, yardım edecek adam arıyoruz. Fakir bilmiyor adam yani. Fakir tanımıyor.
Fakir tanımıyor. O kadar kopmuşuz.
Heh. Ulan oğlum üç tane de çocuk dese ki illa da böyle büyük bir insani yardım kuruluşu olmana gerek yok.
Tabii.
Ulan bizim mahalledeki garibanlara, okuldaki garibanlara da biz yardım edelim dese üç kişi bir iş başarmış olur.
Tabii.
Tamam devleti yönetmek, idare etmek, ümmete yön vermek isteyebilirsin ama bunlar çok stratejik. Külli iradeli, cüz iradenin işte birbirine denk geleceği, efendim yani Cenab-ı Hak önünü açacak.
Silahlı bir iraden yok.
Sende imkan fırsat olacak. Stratejik hamleleri yapmışsın. Teşkilatın çok şuurlu, kabiliyetli falan. Büyük iş. Lan tamam buna küstün bari küçük işe küsme yani.
Yani.
Gariban mı yok memlekette? Ya böyle bir sürü sahne var. İnsanlar gariban, mazlum, guraba bir tane adamın el uzatmasını bekler. İşte bak bundan sorumlu olsun. Memleketin gidişatından belki sorumlu olmayabilirsin de. E, hissen senin orada çok az yani. on binde bir, yüz binde bir belki falan filan. Ama dibindeki garibana yardım etmemek e, seni ahirette sıkıntıya sokar.
Ya benim şunu gördüm. Yani genel olarak tabii sen de katılırsan. Şimdi bir şeyler yapıyorsun. Bir takım faaliyetler yapıyorsun. Tabii az önce bahsettiğimiz o tiplemeler var. İşte küskün olan tipler var. Yıkıcı etki oluşturan o küskünler var. Bir şekilde buna destek vermek isteyip kalkındırmak isteyen bizzat içerisinde bulunanlar da var. Yani genel şunu söylüyorlar mesela ben fark ediyorum. İşte bir genç işte bir şeyler yapmak için karar verdi. Bir şeyler değiştirecek ya da kendi muhtesinde ya adam bir şeyler yapmak istiyor yani. Ya buna mesela yapıcı katkı, ya şöyle yapsan daha iyi olur. Ya da ben sana şunu sağlarım, şunu sağlamam demek yerine mesela şunu yapıyor.
Ha. Ya şimdi
Mesela şunu yapıyor abi. Diyor ki ya bunların zamanı değil ya diyor. İşte önce bir okursun, akademisyen olursun, önce bir yere gelirsin, kırk yaşına gelirsin, elli yaşına gelirsin. Gelirsin ondan sonra bakarsın, yavaş yavaş olursun falan. Böyle bir bakış açısı var.
hı hı.
Şimdi bu bakış açısı aslında şunu söylüyor. Önce kendini inşa et diyor. Bunun mantıklı olan bir yeri var.
Evet.
Doğru.
Evet.
İnsanın zaten önce kendini inşa etmesi lazım ki başka biri inşa etsin. Ancak mesela buradan çıkıp mesela yıkıcı bir etkiye dönüşüyorsa bu iş, ya bir şey yapmayın. Ya bir şey tabii ki yap.
Hı hı.
Ben de bir şey yapayım. Sen de yap. Beraber bir şey yapalım.
Hı hı.
En azından sen enerjini bu kadar harcama demek başka bir şey.
Evet.
Mesela ben şu tartışmayı gördüm ve bu meseleleri daha iyi anlamlandırmamı sağladı. Bilirsin işte Yusuf Akçura'nın yazdığı bir Üç Tarzı Siyaset diye bir eser var. bin dokuz yüz yıllarda işte Mısır'da, şurada burada. Türk Gazetesi diye hatırlıyorum. İşte o zaman şey tartışıyor adam. Osmanlıcılık, Türkçülük, İslamcılık, hani önümüzdeki yol nedir?
Hı.
E, tabii bu çok meşhur bir tartışma. Sen de bilirsin, takdir edersin. Normalde bu tartışma yapar mıydık bilmiyorum. Hani Cumhuriyet kadrosu içerisinde yer alan bir adam olduğu için çok önde olan bir isim.
Hı hı.
Ama e, genel olarak mesela onun ortaya koyduğu tartışma çok mantıklı bir tartışma ve o zaman için çok ileri bir tartışma. Yani bunun artılarını ve eksilerini söylüyor. İslamcılığın, işte, işte ümmetçilikten bahsediyorum.
Hı hı.
Turancılığın, işte Osmanlıcılığın hangisinin daha iyi olacağını söylüyor. Neticede takrib olarak Turancılığa, Türkçülüğe yaklaşıyor diye söylüyor. E işte bir arkadaş buna, işte ismini hatırlamıyorum, şey yazıyor. Ya gençler böyle çok kafanızı yoruyorsunuz. Önce kendinizi geliştirin. Osmanlı bin dokuz yüz dörtlü yıllar, yani Osmanlı çöküyor, gidecek işte. O zaman tabii bilinmiyor bunlar. Hani işte çünkü o zaman İstanbul elde.
Hı hı.
Baktığın zaman Mısır belki fiilen işgal altında. Ama ta işte Suudi Arabistan'a kadar. İşte burada batıda yine Balkanlarda birçok yer bizde.
Hı hı.
Adamlar beş on sene sonra bir yıkımın geleceğini bilmedikleri için belki de adam şey diyor. Ya gençler siz kendinizi geliştirmeye bakın. Yusuf Akçura'ya işte mesaj yazan adam.
Hı hı.
Kendinizi geliştirmeye bakın. E, devletimiz vakti saati geldiği zaman kimi kullanacağını bilir. İşte kimi alacağını bilir.
Hı hı.
Siz önce kendinizi geliştirin. Yani bireysel bir tavır tavsiye ediyor.
Hı hı. Evet.
Ya kral adam orada Osmanlıcılığı tartışmış, Türkçülüğü tartışmış, artı tarihe yön verecek bir tartışma yapıyor. Sen şimdi önce kendinize bakalım gençler falan filan diyorsun.
Evet.
Şimdi bir e, muvazeneyi kurmak lazım hani.
Hı hı. Ya burada şunu anlamak lazım bence. Yusuf Akçura veya o tarz isimler. Yani işte bu her kesimin üstadı olabilir yani. Bu tarz büyük adamlar, bunlar fedai ekber adamlar. Yani kendisini harbiden meselelere feda edecek, kabiliyetleri yüksek ve gözü kara adamlar.
Vermiş.
Böyle bir adamsan, böyle Mustafa Çalık gibi hissettim.
Yap.
Eğer
Şundan yana bir adam değilim. Yani efendim gençler bize de söylerlerdi ya, oturun, ders çalışın, istikbalinizi kazanın. Ondan sonra iş başına gelince canım düzeltirsiniz. Bu bir saçmalıktır. Hakikaten burjuva saçmalığıdır. Bir mıy mıy bir saçmalıktır. Benim inancım şudur. Bir insan on sekiz yaşında, yirmi yaşında inandığı değerler uğrunda mücadele edemiyorsa, mücadeleyi göze alamıyorsa, okulu bitirse dahi, birincilikle bitirse dahi okuduğu okulu, otuzundan sonra sıradan bir oportunist, kırkından sonra da köşe dönücü ve hırsız olur. Onun için gençlik idealizm çağıdır.
böyle bir adamsan yap. Bu kesinlikle. Zaten bu yani yarın ahirette şöyle bir sorgu sual var. Arkadaş herkese aynı cihazlardan, yeteneklerden, kabiliyetlerden cins olarak verilse de derece olarak farklı verildi. Hepimiz görüyoruz. Bazımız çok iyi görüyor. Hepimizde akıl var. Bazılarımız bayağı bir iyi kullanıyor bunu. Yani Yusuf Akçura gibi adamlar veya herhangi bir ideolojinin ideologları, büyük isimleri, bir şeyleri başarmış adamlar. Bunlar fedai ekber adamlar. Bunlar e, kendisini dava namına zir zeber edebilecek, bütün hayatını, varlığını verebilecek adamlar. Şimdi insanların şunu anlaması lazım.
E, senin kumaşın ne? Ne cins bir adamsın? Bazıları harbi A kalitedir yani. Cenab-ı Hak bazılarına fazla verir. Yani bir adam vardır, gözü görmüyor, kulağı duymuyor, ayağında sorun var, kolunda sorun var. Veya işte zeka, akıl, kabiliyet buralarda noksanlıklar var. Yani bununla böyle alfa, premium, işte sağlığı, sıhhati iyi, iyi bir ailede büyümüş, psikolojisi düzgün gelişmiş, efendim iyi okullarda okumuş, varlığı var, üç tane dil ailede konuşuluyor, dededen beri şehirli bilmem ne. Bu adamla öteki adam farklı. Şimdi sen girdin mi herhangi bir yapının içerisinde şunu görüyorsun. Zaten A kalite adamlar önde. Genelde önde olur yani. Bir de çakallar da önde tabii. Şimdi sen A kalite bir adamsan, senden bir Necip Fazıl çıkacaksa bilmem işte Yusuf Akçura bilmem ne artık kimi diyorsan isimleri kendiniz düşünün. O cinsten o kumaştan bir adam olduğunu düşünüyorsan yarın ahirette Cenab-ı Hak bana bu soruyu sorar mı? Sana bu kadar yetenek ve kabiliyet verdim ve sen dava namına hareket etmeyip, fedailik yapmayıp e, kenarda pasif bir şekilde yok akademisyen olacağım, yok bürokrat olacağım diye takıldın. Şimdi bu cihaza, bu nimetlere karşı bu bedel mi ödenir dendi mi apışıp kalabilirsin. Yani büyük davalar büyük fedailer ister. Sen de fedai kumaşındansan feda olmak durumundasın. Ama fedai kumaşındaki adam yüz kişide bir iki. beş bile değildir ha. E şimdi herkes de kendini bilir. Kardeş benden fedai çıkar mı çıkmaz mı? Ulan bu vazife bana kalır mı kalmaz mı? Ulan ben o kadar iyi miyim değil miyim? Yani teşkilatların yüzde doksan doksan beşi zaten A kalite değildir yani. yüzde doksan beş demeyelim mi? yüzde sekseni A kalite değildir diyelim. A kalite değilsen yarın senin rızık endişelerin başlayacaksa, bunu hissediyorsan, psikolojin iyi değilse, efendim ailenin durumu iyi değilse, iyi okullarda okumuyorsan veya kafan ticarete basmıyorsa, yani reel hayatını yönetebilecek kadar kabiliyetli bir adam değilsen fedailiğin lüzumu yok.
Yok.
Sana yazık yani. Yarın ahirette şöyle bir soru da gelebilir. Çocuğunun rızkını temin edemiyorsun. Tamam mı?
O zaman şunu anlıyorum.
Hı.
Bu tavsiyeyi veren adamlar samimi ise mesela ya gençler zaman sen çapsızsın diyor yani aslında. Hani belki kötü niyetten demişsen daha çapsızsın. Çapsız gördüğü için söylüyor.
İyi niyetliyse çapsızlığına binaen söylüyordur.
Onu söylüyordur iyi niyetliyse.
Kötü niyetliler, ya kötü niyetli de cins de iyi niyetliyse ama çoğu zaten küskün teşkilatçıysa iyi niyetinden söyler.
İyi niyetim.
Ama bazıları da bu küskün teşkilatçılığı abartmıştır yani.
Abartmış.
İş yapacak adamın da önünü kesersin.
Hayır.
Yok kardeş, iş, iş yapacak adama heh, iş yapacak adamın önünü açacaksın, yardım edeceksin.
Ben yapamadım, sen de yapamam.
Ee, işin çakallıklarını söyleyeceksin. Bak başına bu gelir, bak başına şu gelir, bak ben sana demiştim. Yaşadığımız vakalar.
Tabii.
Kovalıyor biri. Kardeş bak bu işin sonu böyle biter diyorsun. Ya o fedai, kendini feda edecek. Uyarırsın, bak fedai. <laughs> İşin sonunda bu var. Feda diyorsa eder, etmezse etmez. O kendi bileceği iş. Herkesin şunu iyi anlaması lazım. Şimdi bu bir denge. Yetenek ve kabiliyetlerle yapman gereken şey ahirette sorulacak yani bunlar.
Tabii.
Kendini keşfedeceksin, anlayacaksın, idrak edeceksin, ona göre hareket edeceksin.
Fedai ekber değilsin diye hiçbir iş yapmayacaksın diye bir şey de yok. Yine bir şeyleri kovalayacaksın. Fedai ekber olup bir şey başaramamış abiler olabilir. Mesela gelir çay ocağında sana üç yüz elli saat nutuk çekebilir, çok başarılı. Halis de bir abidir. Cenab-ı Hak nasip etmemiştir yani. Bir tane şerefsiz gelmiştir, önünü kesmiştir adamı falan filan. Şimdi bu abilerin de insan olduğunu, psikolojisi olduğunu, yanlış şeyler yapabileceğini idrak edeceksin. Yeri geldiğinde de fedailiği yapmış bir abinin sözünü göz ardı etmeyi bileceksin. Bu kim ama bu yine yüzde bir iki kişinin yapacağı vazife. Çoğunluk kendi kariyerini bir düşünmesi lazım. Hayatını düşünmesi lazım. Bak şimdi akademideyiz. Bir sürü İslamcı hoca var. Ee, bir sürü muhafazakar, milliyetçi, cins cins adam var.
Tabii.
Ee, kayda değer bir kısmında gördüğümüz şey hep kendini geliştirme moduna girmiş, girmiş, girmiş.
Çıkamamış, hala orada.
Orada çıkamamış. Teşkilatçılık damına hiçbir şey yok. Çok pasif, korkuyor. E, hareket ederken beş defa düşünüyor. Tamam kendini feda etme ama e, full kariyerine de odaklanma. Bu işin bir dengesi. yüzde seksen yirmi, yüzde yirmi seksen, otuza yetmiş artık. Fedaiysen yüzde doksanla takıl ama yüzde on şeyi de ihmal etme yani. Hayatını da sürdüreceksin. O tedbiri de al. Tam tersi de var. Herkes kendini burada anlamak zorunda. Yarın ahirette herkes kendi bacağından as- asılıyor. Sen yüzde doksanlık bir adamsan, dava namına faydan yüzde doksansa kalkıp bu yüzde doksanlık kabiliyeti kariyerine verirsen çok başarılı bir profesör olabilirsin. Ama birileri gelir seni kullanır, İslam'ın aleyhine çalıştırabilir yani. Böyle var mı?
Var.
Ben tanıyorum, sen de tanıyorsun. Bir sürü adam var böyle. E, o yüzden bu dengeyi iyi tutturmak lazım. Bu da en başa getiriyor bizi. Teşkilatçı adam veya teşkilatçılık nedir de bir tane kelime kullandık. Şuurlu. Yani sen şuurlu olmak durumundasın. Kendini de bileceksin, pozisyonunu da bileceksin, yapabileceklerini de bileceksin, ahirette tek başına hesap vereceğini de bileceksin. Kumaşına göre de kendine elbiseni dikeceksin.
Eyvallah. Abi teşekkür ederiz.
Eyvallah.
İnşallah e, nice programlarda görüşmek üzere diyoruz. Gençler bizi takipte kalın. Nöbetteyiz.